Merhaba arkadaşlar, ben Ayşe Abla. Haftalık yorumlarınızda karşınızdayım. Sevgili terazi, akrep ve yay kardeşlerim. Hadi bakalım bu hafta sizler için neler getirecek, neler var. Kartlarımızı açalım ve bakmaya başlayalım. Evet sevgili teraziler, aşkla ilgili önemli gelişmelerin olacağı, aşk hayatınızda ciddi ve net kararların alınacağı, yeni başlangıçların olacağı bir hafta. Bitti zannedilen ilişkilerin yeniden gündeme geleceği, ayrılmış olan insanların geçmişine özlem duyup tekrar bir araya gelme isteğiyle dolu olacağı bir hafta. Aşkla yoğun olacağınız bir hafta sizi bekliyor. Yakın çevrenizden bir insanla yapacağınız bir görüşme, tesadüfi bir ortamda bulunup bir insanla yapacağınız bir görüşme veya bir insanı dinlemeniz sanki kendinizle ilgili ciddi ve net kararlar almanızı sağlayabilir. <coughs> Seyahat hazırlığı içinde olabilir bazı terazi kardeşlerim. Günübirlik seyahatler olabilir, yurt dışı seyahatleri gündeme gelebilir. Yeni başlangıçlar, yeni atılımlar var. İş hayatlarıyla ilgili önemli gelişmelere imza atacakları bir dönem. İkilemler içinde kalabilirsiniz. Değişken fikirler ortaya atabilirsiniz. Bir an sunduğunuz projenizden bir anda vazgeçebilirsiniz teraziler. Sevdiğiniz insanlarla bir araya gelebilirsiniz. Aşk tazeliği olabilirsiniz dediğim gibi bir yüzük, bir nişan gündeme gelebilir. Bazı terazilerde sağlık sorunlarıyla uğraşmak zorunda kalacaklar. Ertelemeye çalıştıkları sağlık sorunlarının üzerine gitmeye çalışacaklar. Rabbim şifa versin. Hukuksal bir süreçte olan terazi kardeşlerimiz sürekli ertelenen, sürekli bekleyen davalarıyla ilgili önemli atılımlar gerçekleşebilir ve sevindirici olumlu haberler alabilirsiniz. Maddi olarak bir miras olayı gündemde, bir toplu para gelebilir, bir nafaka davası, bir tazminat davası kazanabilirsiniz. Bu da sizin oldukça mutlu olmanıza sebep olacak sevgili teraziler. Uzun zamandır sıkıldınız, bireysel yalnızlık içinde kaldınız, sosyal hayattan uzaklaştınız, kendinizle baş başa kendinizi dinlediniz. İşte bunların son bulacağı ve artık ortaya kendinizi çıkaracağınız bir hafta. Biraz daha kendinizde olun ve mantıklı düşünün. Hayatta her şeyin bir sebebi vardır. Unutmayın canlarım. Evet sevgili akrepler. Akrep bayanları zarafetinizle göz dolduracaksınız. İnatlaştığınız bir konuda haklılığınız ortaya çıkacak. Bu da sizi biraz daha mutlu edecek. <coughs> Bazı akrepler kendi kendilerine stres ve sıkıntı içine girebilirler. Bir Kendi hatanızdan dolayı kırdığınız, üzdüğünüz, uzaklaştığınız bir toplum, bir ortam, ne bileyim bir arkadaş çevresinden uzaklaşabilirsiniz. Uzak ya da sizi işte görmezden geliyorlardır. Bu da sizi birazcık sıkıntı ve strese sokacaktır. Ama iş hayatınızla ilgili önemli gelişmeler var. Savaşçı ruhunuz ortaya çıkmış. Önemli adımlar atacağınız, enerjinizin yoğun olacağı bir hafta. Var gücünle çalışıyorsun, bütün gücünü ortaya koyuyorsun. Değişik, iyi, farklı kişilerle tanışacaksın. Bu da senin hem işinle ilgili hem de özel hayatınla ilgili önemli ve artı gelişmeler sunacak. Dengeleyeceksin sıkıntıda olduğun konu her neyse sevgili Akrep Burcu. Seyahatler söz konusu. Misafir ağırlayabilirsin, yolcu gönderebilirsin. <clears throat> Uzun süredir üzerinde çalıştığın işinle ilgili hem maddi yönden hem de gerçekten güzel bir başarı kazanacaksın. Bunun zaferini kutlayabilirsin. Nazar olabilir, kötü enerji olabilir. Bu yüzden baş ağrısı, stres, yorgunluk içinde kalabilirsin. Bu da seni epey biraz sarsmış olabilir sevgili Akrep. Bunun içine ne yapıyoruz? Dua okuyoruz, Allah'a sığınıyoruz, Allah'tan diliyoruz. Karamsarlıktan çıkmanı öneririm sevgili Akrep Burcu. Biraz da savurganlıktan uzak durmanı öneririm. Çünkü fazla savurganlık insanı zora sokar. İş hayatınla ilgili sürprizlere açık ol. Özellikle Akrep Beyleri yeni anlaşmalar olabilir, yeni bağlantılar kurabilirsiniz. Bu da sizi önemli ölçüde mutlu kılacaktır. Hayırlısı olsun diyorum. Ve sevgili Yay burcu, maddi olarak zenginlik, bol kazanç dolu bir hafta seni bekliyor. Biraz sağlık sorunlarıyla uğraşabilirsin Yay. Eklem ağrılar olabilir, işte diş ağrıları olabilir. Ben de bir yayın maalesef, ben de dişten muzdaribim çocuklar. Dişim kırıldı ve yarın dişçiye gitmek istiyorum yakında inşallah. Duygusal karamsarlık olabilir, geçmişe özlem duyabilirsiniz. Aşk hayatınızla ilgili kalbi boş yaylar kırgınlık yaşayabilir, işte özlem duyabilirler. Öte taraftan yaşamına heyecan katan yeni başlangıçlar seni bekliyor Yay burcu. Başarı, eğlence. Başarı, eğlence demişken Azeri kardeşlerimiz 19 ve 20'sinde Nevruz'u kutlamaya başlayacaklarmış. Şimdiden bütün Azerbaycan'daki kardeşlerimize Nevruzlarını kutluyorum. Bereketli, hayırlı ve mutluluk dolu bir Nevruz bayramı diliyorum. Hepinizi çok seviyorum sevgili kardeşlerim. Evet Yay burcu, küçük küçük hediyeler geliyor, paketleriniz geliyor, sürpriz hediyeler var. Kilo alıp verme durumun olabilir. Yay burcu sevdiğin insanlarla bir araya gelebilirsin. Ani bir kararla bir deniz aşırı yola çıkabilirsin. Hayal kırıklığı, vesvese, kin, fesat insanları hayatından birer birer çıkarıyorsun. Seni üzen, seni kıran, seni depresyona sokan ne varsa hepsinden teker teker kurtuluyorsun. Taşıyamayacağın yük yükleme. Birazcık ne yapmak istediğine karar ver sevgili Yay burcu. Güzel haberler alacaksın, olumlu haberler alacaksın. Düşüncelerin netlik kazanacak. Yeni atılımlar yapabilirsin. Sürpriz misafirlerin gelebilir. İşlerinde bayağı bir artış olacak. Ortamların aranılan kişisi olacaksın sevgili Yay. Duygu ve düşüncelerinden gelecek liderlik vasfın ortaya çıkacak. Hadi bakalım, hakkında hayırlısı olsun diyorum. Sizleri seviyorum. Sizleri Rabbime emanet ediyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Mutlu kalın, huzurlu kalın, sağlıklı kalın diyorum. Ve kokulu kokulu öpüyorum.